Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Tarık'ı konaktan gönderince Çınar Baran'ı suçladı. Çınar Baran'a vurunca Baran gerçekten çok üzüldü. Baran adeta bir ağaç gibi ayakta öldüğünü söylüyor. Ben Baran'ın ilk defa böylesine yıkıldığını gördüm. Güçlü Baran için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Umarım Baran gücünü bir an evvel toplar. Çınar babasını kaybettiğini düşünüyor ve Çınar bu nedenle hastalanacak. Baran ve Dilan Çınar'ın yanına geldiğinde Çınar Baran'ın Tarık olduğunu düşünecek. Çınar bırakma beni baba diyecek. Çınar Baran'ı fark edince Baran'dan nefret ettiğini söyleyerek kötü davranacak. 5 yıl boyunca oğlunun hasretiyle, özlemiyle yanan Baran gerçekten çok acı çekecek. Miran'ı Baran'a düşman eden senaristin kalemi kırılsın. Baran ve Dilan'ın evlat özlemi artık son bulsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Miran maalesef Baran'a kötü davranıyor. Miran yemek yemeyecek. Baran ve Dilan Miran'ın hasta olmasından çok korkup endişe edecek. Miran doğru düzgün konuşmayacak ve yemek yemiyor olacak. Baran ve Dilan Miran'ın psikolojisinin bozulmasından çok korkacak. Maalesef Baran ve Dilan Miran'ın sağlığının daha kötüye gitmemesi için Tarık'ın konağa dönmesini kabul edecek. Baran ilk günden beri büyük acılar çekiyor. Baran ilk önce annesini, sonra düğün gününde çok sevdiği Dilan'ı kaybetmişti. Baran şimdi de oğlunu kaybettiğini düşünecek. Tarık Miran'ın sevgisini kullanarak konağa geri gelmeyi başaracak. Hacer Miran'ı kaçırdıklarına dair bütün delilleri yok etmişti. Bu nedenle Dilan, Tarık'ın gerçekleri sonradan öğrendiğini düşünecek. Ayrıca Baran ve Dilan Tarık'ın gerçekten Çınar'ı sevdiğine inanıyor. Maalesef Hacer ve Tarık'ı bir süre daha konakta görmeye devam edeceğiz.